Dört oldu. Oh, bu da kapmış. Ama büyük evladı o.
Aynen. Köpeği
Bak gerçekte böyle evimiz olsa var ya aman ha.
<laughs>
Havuzlu bavuzlu böyle.
Küçük burası ya. Bahçesi yok.
<laughs> Bahçe var ya oğlum. Nasıl yok?
Yani ne bahçesi, evin kendi yeri var. Sen benim bahçeye göre bunu.
Aa, burası güzel. Aa, senin gerçekte.
Evet.
Ya benim kapının önünde de bahçe var da apartmana ait. <laughs>
<laughs> Yok. Benim müstakil evin kendi bahçesi.
Oo. Nerede oturuyor kanka sen?
Moldova'dayım.
Ha, söylemiştin sanki ya. Evlenmişsin değil mi orada sen?
Yo, Türkiye'de evlendik de buraya taşındık işte pandemiden sonra. Attı mı lan?
Nasıl?
Atmadı hala. Loot attı mı diye baktım da.
Sen Tekirdağ tarafından mıydın? Öyle hatırlıyorum.
Evet evet.
Haziran'da geleceğim, geçeceğim oralardan.
Ha, nereye gideceksin?
Asos'a gideceğim.
Hmm.
Arabayla gideceğim, oradan geçeceğim.
Valla ben burada oturuyorum da Asos'a hiç gitmedim kanka. Bu Kıyıköy taraflarında mı?
Asos, Asos Çanakkale'de ya.
Yani Çanakkale'ye. Gittim galiba ya.
Bozcaada Bozcaada'nın karşısı işte.
Olabilirim. Vay be, girdik mi ya? <laughs> Alana bak.
Aman. Yok mu acil kurtarma falan bir şey?
Yok, görmedim.
Bakalım evlerde vardır belki.
Bakacağım. Olursa güzel olur.
Aynen ya. Buralara baktın galiba sen.
Tamam ki ya.
Kapılar açık burada, bakmışsın buralara.
Buraya da baktık galiba aynen. Bu eve de baktım ben. İlerleyelim ya. Araç yok mu?
Oluyor burada araba ama. Şu köşeye doğru oluyor galiba bu tarafta. Bir tane kamera var abi.
İleride var, ileride var. Bir sprey denemesi yapacağım kanka şimdi üç topla. İyi.
Kanka bu yolu takip et sağdan dön sonra.
Sonra bir daha sol mu diyorsun? Sol yapalım ya.
Olur, fark etmez. Ama yol çıkıyor mu? Çıkmıyor, çıkmıyor. Sol çıkmıyor, sağ çıkıyor.
Çıkıyor ya.
Ha, öyle yaparsın aynen.
Biraz laz ama olsun. Araba dönmüyor ama.
Ne kanka?
Araba dönmüyor diyor. Kime sıkıyorsun ya?
Adama sıktım adama. Devam et kanka.
Buradan yapıştırıyorum böyle.
Adam var gene solda.
İşaretlesene bir yer ya. Şuraya gidelim mi?
Olur olur, sağa gideriz.
Aa yakıt bitti amına.
Nice. Amma gök gürüldedi be. <laughs> Yukarıda adamlar var şimdi, dikkat et. Bak sıkıyorlar.
Bir aracı var orada kanka. Alan aynen basıp gidelim mi?
Ha? Polis aracına mı bineceğiz?
Hı. Çok hızlı gidiyor.
Şey.
Basalım. Alanda bir yer alalım. Ona göre oynarız. Tepede birileri var galiba. Kanka drop mu var?
Hmm, galiba evet ama tek bir drop var. Nereye geldik ya? Space'e bas, space'e bas. Dursun.
Drop nerede la? Ha, yakında adam var. Nereden sıkıyor la bu? Alanı ortaladık güzel de. Burada bir tane buggy var.
Ben ateş eden adamın yanına gidiyorum ya. <laughs> Alanda öne atacak.
Uzakta ama çok yakında değil.
Evet. Ha, buralarda var ya. Biri adamını çağırdı.
Şu konser alanında olabilir birileri.
Hmm, aynen. Sis mi o?
Nerede?
Yok değilmiş.
Müzik çalıyor.
Bence de girmeyelim. Gel gel ya. Orası sıkıntılı acı. <laughs>
Müzik, bu müzik hep mi çalıyor? Biri mi çalıyor onu orada?
Vallahi bilmiyorum ki ya. Ama korktum oradan. <laughs>
<laughs>
Evet oradan biri sıkıyor işte. İçeriden galiba. Bir ses alamayacağız oraya girersek. Gürültü var ya. İyi ki de girmedik oraya.
Ama oraya kapanacak biliyor musun alan?
İnşallah kapanmaz oraya. <laughs>
Kesin oraya kapanacak. Ya ben bu kadar küçük bir alanda böyle koşarak hayatta kaldığımı hiç hatırlamıyorum. Şuraya mı çıksak? Yukarı.
Olur. Çok darlarlar ama biz orada.
Camı var, atlarız. Hayret, yatan yok içeride ama.
Şimdi daha zor adamlar nerede ya?
Bize kapandı.
Güzel. O zaman üstümüze gelecekler kanka. İnşallah arkamız boştur diyeceğim adam. Yok değilmiş la. Bunu adam zannettim de. Orada adam mı var?
Bu taraftan sıkıyor bir yerden ama.
Göremedim.
Şu evlerden sık bak, orada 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 gördüm.
Evlerde mi?
Kaçtı orası çocuk.
Bana denedi de. Olmadı. Tam yerini ayıkamadım ben ya.
Şurada içeride.
Ayıktım kanka. <laughs>
Loot attı ya, sayımıza, sağımıza loot attı.
Ya şimdi arkadaşı kaldıracak onu. Bir ton hikaye ya.
Gördün mü sen onu?
Vurdum vurdum da arkadaşı varsa kaldırır yanında. Ki var zaten galiba.
Bassak mı onları? Evet. Safe dışı. Loot nereye indi ya? Loot'u gördün mü?
Yok. Oradan gözükebilirsin evet.
Ha şurada bak. Bak burada. Kırmızı duman bak, görüyor musun?
Aynen.
Aynı yerde mi?
Evet evet.
Evin içinde mi işaretli?
Evet.
Yok orada değil ya.
Onlar çıkacak ya değil mi?
Aynen. Oo sağa gitti. Alan.
Ee nerede bunlar? <laughs>
Daha alan gelmedi ya, çıkmadılar.
Sollu gelmesinler de.
Yok ya. Yok.
Bana dönüyor biri yukarıdan.
Nereden yukarıdan ya? Gördün mü? Ben de gördüm.
Taşta. Taşta kanka.
Gördüm.
Sağlı gidiyorum. Bu arkadakileri saldık.
Ben de düz gidiyorum.
Peki gitti o. Arkadakiler.
Taştaki düştü mü?
Ha, düştü düştü. Direkt öldü o.
Öldü mü direkt? Ha. Kanka şöyle gidelim bence aralana doğru.
Yardıralım da bu arkadakiler gelecek ya.
Gelsin ya, onları vururuz zaten, solumuzda görürüz böyle. Bakalım neyi varmış iplerin. Ha nerede bu ya?
Burada bir yerdeydi.
Kankaya öldü.
Burada burada. Burada.
Ha ortadayım. Bir bok yok.
Kanka yardıralım alana. Bu önümüzde adam olabilir. O adamlar. Sağ taraf. Nasıl? Gene kulübe safe. <laughs> Ya bunlar yatıyor da nerede yatıyor?
Bunlar öldü orada bence ya.
Yok ya bence ölmedi.
Bilmeleri lazım. Altıncı aşamada hayatta kalamazlar ki.
Sağımız var.
Evet evet. Sağ tepe var.
Bir kaya almamız lazım. A V M sıkıyor bir yerde.
Evet burada yakın. Bana deniyor. Gördü bizi. Konser alanında galiba ya.
<laughs>
Nice. Direkt mi öldü mü o?
elli, yüz elli metreden. Yan yana kaldırıyorlardı birbirlerini. Öldü. İkisi de öldü.
Bu tepe oynayacak.
Sağ var, sağ var. Aha vurdu beni.
Okay. Onun arkadaşı var. Aa, adamlar burada. Kanka birini hak. Bu- Burada taşın oradalar.
Nerede?
Bak taşın, işaretine taşıdılar. Bir bomba atsan oraya.
Attım.
At bir tane daha kanka. Arkadaşını kaldırdı o ya. Bomba gelebilir. Çok iyi. Direkt dokun bana kanka. Suratıma su çal. O diğer adam da yukarıda kanka. Yelek var mı onda?
Hmm.
Bomba atıyor salak yukarıdan bize. Dikkat et gel.
Yeleği kırık.
Ha gördüm adam burada. Önümde. Gel kanka bitirelim.
Bomba salladım.
Koş kanka.
Nerede ya?
Siktim onu siktim. Şahsi var mı?
Güzel güzel. Aynen.
Ben çantasına baktım çıkamıyorum ama.
<laughs> Tamam bas çıkmıyor mu? E S C bas E S C.
Yok direkt lobiye dönmeye başladı.
İyi gene ya. Güzel maçta. G G's.